Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da kişinin evladının kendisi için bir fırsat olduğunu ve amel defterine sevap yazmaya, öldükten sonra dahi e, sevap hanesinin açık olmasına bir vesile olacağını bizlere şöyle müjdeliyor. İzâ kânel İzâ mâtel insânu inqata'a anhu ameluhu illâ min selâs. İnsan öldüğünde ameli kesilir. Yani amel defteri kapatılır. Ancak şu üç kişi, üç durum müstesna. Sadakatun cariyetün. Yani birisi bir sadaka yapmış, e, o kendisi öldükten sonra da devam ediyor. Devam eden bir sadaka, bir hayır. Yani bunun çeşitleri çok olabilir. E, kendisinden sonra faydalanılan, Allah için yapılan sadaka yerine geçen her şey olabilir. Kendisi öldükten sonra da bundan insanlar faydalanıyorsa o kişinin sevap hanesine sevap yazılmaya devam eder. O kişi ölse dahi. Ve ilmün yuntefe'u bih. Ve bir ilim ki kendisinden faydalanılıyor. Yani birisine bir şey öğretmişsiniz. Sen ölsen de ardından o ilimden insanlar faydalanıyor. Yani bir talebe yetiştirmişsin veyahut da bir talebenin okumasına vesile olmuşsun. Veyahut da bir ilim kitabı bırakmışsın arkasında e, vesaire. Yani kendisinden faydalanılan ilim de e, sen ölsen dahi ardından sevap yazmaya vesile olacak ikinci husus. Üçüncüsü de ve veledün salihun yed'u leh. Salih bir evlat ki o evlat ne yapıyor? Annesi babası için dua ediyor, bağışlanma diliyor, istiğfar ediyor ki namaz kılan bütün Müslüman ne yapıyor? Annesine babasına her namazında dua ediyor. Ne yapıyoruz? Rabbena gfirli. Rabbena gfirli duasında Rabbena gfirli, ey Rabbim beni bağışla. Ve li valideyye, anne babamı da bağışla. Ve lil müminine, müminleri de bağışla. Yevme yekumul hisab, hesap gününde hepimizi bağışla diye bütün Müslümanlar, namaz kılan bir evlat zaten annesi babası onu namaza alıştırdıysa kıldığı namazlardan da annesi babası sevap kazanıyor. O çocuğun yapmış olduğu iyiliklerden de anne, annesi babası onu öyle güzel yetiştirdiği için sevap kazanmaya devam ediyor. Ve o çocuk yaptığı her amelden annesi babası ne yapmış oluyor? Ee, ölse dahi hanesine sevap yazılmaya devam ediyor. O yüzden e, bizler sevap hanemizi açık bırakmaya bakalım. Bize verilen evlat nimetini en güzel şekilde Rabbimizin bir emaneti olarak düşünerek üzerimize düşen vazifeleri yerine getirmeye bakalım. Salih birer evlat olarak yetiştirmenin gayretinde olalım.